Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah, emma ba'd. Değerli dostlar, her birinizi sevgi, saygı ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Rabbim evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan Ramazan-ı Şerifimizi mübarek kılsın. Aziz kardeşlerim, bugün siz değerli kardeşlerimize İslam'ın özünde çok önemli birkaç kelime var ki, onlar özde aslında bir kelime, o bir kelime olan kelimeleri ahlak, edeb ve haya olarak siz değerli kardeşlerimize kısa kısa açıklamaya çalışacağız. Rabbim istifade edebilmeyi nasip eylesin. Edeb, ahlak özde birdir değerli kardeşlerim. Ahlak doğru sözlü olmaktır, dost doğru olmaktır, yalandan uzak olmaktır. Edeb, ahlak, geçim huyu güzel olan bir kimse demektir ahlaklı olan insan. Aziz kardeşlerim, Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz her hususta olduğu gibi edeb, ahlak, haya yönünden de bize en güzel, mükemmel bir örnektir. Kudve-i hasenedir. Zira Cenab-ı Hak Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı bu hususta bizlere şöyle beyan ediyor, onu şöyle methu sena ediyor. Ve inneke le'alâ hulukin azîm. Ve inneke le'alâ hulukin azîm. Ya Muhammed, muhakkak ki sen yüce bir ahlak üzeresin. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz de ahlakın önemine binaen şöyle buyuruyor değerli kardeşlerim. El İslamu husnul huluk. İslam güzel ahlaktır. Evet, İslam eşittir güzel ahlaktır. Değerli dostlar, İman İslam'ın temelidir, özüdür. Amellerimiz imanımızın gereğidir. Ahlak ve edeb ise iman ve amelin meyvesidir ve ürünüdür değerli kardeşlerim. Unutmayınız ki Cenab-ı Hakk'ın bizim ne namazımıza ihtiyacı vardır, ne orucumuza, ne ona şükretmemize, zikretmemize ve ne de ona kulluk etmemize ihtiyacı Cenab-ı Hakk'ın yoktur. Zira o samettir. Samet, hiçbir varlığa muhtaç olmayan, ancak bütün varlık aleminin kendisine muhtaç olduğu yüce varlık demektir.
Allah samettir. Ancak bizim namaz kılarak kötülüklerden alıkoyulmaya, oruç tutarak sabrı öğrenmeye, zekat vererek insanlarla irtibat kurabilmeye vesaire amellerle beraber güzel bir insan olabilmeye, bu ibadetleri yapmaya ve neticede Allaha kulluk etmeye, huzurlu bir insan, geçimli bir insan olabilmek için Allaha kulluk ve bu amelleri yerine getirme hususunda bize bir gereklilik vardır değerli kardeşlerim. Aziz dostlar, bir Müslüman olarak bizler hem Allah'ın nezdinde, indinde ve de insanların nezdinde kıymetli bir insan olmamız, evet, kıymetimizi belirleyen en önemli husus hiç şüphesiz ki ahlakımızdır. Ahlaklı olmamız bizim bu hususta en önemli bir numunedir, donedir değerli kardeşlerim. İşte bundan dolayıdır ki ahlaklı, edepli olan insanı insanlar severler. Toplumda ayrı bir değeri olur böyle insanların. Bundan dolayı hem dünyada hem de ahirette edeb ve ahlakı olan insanın Allah nezdinde, indinde çok büyük bir değeri vardır. Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam bu hususta önemine binaen şöyle buyuruyor. Ben güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim. Yine bir başka hadis-i şerifinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz مَا نَحَلَ وَالِدٌ وَلَدَهُ اَفْضَلَ مِنْ edebin hasenin. Hiçbir baba evladına güzel edeb ve terbiyeden daha güzel bir şey bırakmamıştır. Evlada verilecek en güzel şey, ona bırakılacak en güzel miras edeptir, hayadır değerli kardeşlerim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yine edeb ve ahlakın önemine binaen bizlere şöyle bir mesaj gönderir bin dört yüz küsür yıl evvelinden. Men lem yerham sagirana ve yarif hakka kebirina feleyse minna. Her kim küçüğümüzü sever ve her kim büyüğümüzü sayarsa, her kim küçüğümüzü sevmez, her kim büyüğümüzü saymazsa bizden değildir buyuruyor Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam. Bir gün üç beş sahabe Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin aile hayatından, onun akşam vakti çoluk çocuklarına karşı, torunlarına karşı aile yaşantısı hususunda ve onun ahlaki biraz daha teferruatlarını öğrenmek maksadıyla üç beş sahabe Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemize başvururlar ve ona sorarlar.
Ya Ayşe, ya validemiz, Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin ahlakı nasıldır diye sorunca Ayşe radıyallahu anha validemiz, siz hiç Kur'an okumadınız mı? Onun ahlakı Kur'an idi buyuruyor. Değerli dostlar, insanlar bizim namazımıza bakmaz, orucumuza bakmaz. İnsanlar bize değer verecekse özellikle ahlakımıza göre bir değer verir. Ahlakımızın yanında bir cömertliğimize göre bize bir değer verir. Hele hele gayrimüslim olanlar bizim namazımıza, orucumuza, zekatımıza bakmaz. Onlar bizim insani ilişkilerimize bakarlar. Komşuluğumuza bakarlar. Edebimize, hayamıza, ahlakımıza bakarlar. Bakınız bu hususta Avrupa'ya yaklaşık altmış yıldan beri gitmiş olup da Avrupa'nın çeşitli yerlerinde milyonlarca Müslüman kardeşimiz, vatandaşımız var. Bu kardeşlerimizden tesirlenmiş olsalardı bugün Avrupa'daki insanlar, en basitinden bir misal verelim. üç milyondan fazla Almanya'da vatandaşımız var. Oradaki o Hanslar bizim Hasanlardan etkilenmiş olsalardı nice Hans belki Hasan olacaktı. Nice Helga belki o Hatice'nin güzel ahlakından onlar da Hatice ismini alacaktı. Değerli kardeşlerim, bugün toplumda nice cenazeleri gönderiyoruz. Ölülerimizi yatırıyoruz musalla taşında. Hoca efendi soruyor, bu mevtayı nasıl bilirsiniz? Nice cenaze namazı kıldırmış bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Nice cenazelere katılmış bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Toplum nezdinde en çok kuvvetli bir şekilde öldükten sonra hüsnü şehadeti kuvvetli olan kimseler, edeb ve ahlak yönünden toplumdan sevilen, hele hele bir de cömert olan kimselerdir. Değerli dostlar, bir de haya vardır ki, haya arlanmaktır, haya utanma duygusudur. Haya fıtridir. Fıtrata uygun olarak yaşamaktır haya. Haya imanın gereği ve ahlakın özüdür. Evet, iman sahibi bir Müslüman hem Allah'a hem de insanlara karşı edeb ve hayalı olur, edeb ve hayalı olmalıdır. Bu onun değerini artırır değerli kardeşlerim. Haya zira imandan bir cüzdür buyuruyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Aziz dostlar, bir gün Bir cami avlusunda üç kişi oturduk, çay içiyoruz. Ali dayı isminde salih bir adam rahmet, rahmeti Rahman'a kavuştu. Allah gani gani rahmet eylesin. Yanımızdaki üçüncü kişi şöyle konuşma esnasında bacak bacak üstüne atıverince Ali dayı kükredi birden. Öğüt dedi, ne yapıyorsun falan dedi. O kişi toparlandı. Ali dayı özür dilerim. Yanlış bir söz söylemişsem bağışla dedi. Ali dayı dedi ki, sen dedi Allah bizi her daim görür ve gözetir. O bize şah damarımızdan daha yakındır bilmez misin dedi. Nasıl bacak bacak üstüne atarsın? İşte değerli kardeşlerim, haya bu. Hayalı olmak, akşam yatmış olduğu efendim kısa kollu atletiyle beraber dışarıdan dışarıda gezip de açıklığı ve saçıklığı bir medeniyet olarak görmek değildir değerli kardeşlerim. Haya utanmaktır. Haya ardır. Haya imandan bir bölümdür, şubedir. Zira Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem el hayâ'u şu'betun minel iman ve la imane limen la hayâ'e lehu. Haya, edeb imandan bir bölümdür. Hayası olmayanın imanı yoktur buyuruyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Yine bir başka hadis-i şerifinde sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam likulli dinin huluk ve hulukul İslami el haya. Her dinin ahlakı vardır. İslam'ın ahlakı da hayadır buyurmuştur. Merhum Mehmet Akif Ersoy bu hususu ne güzel dile getiriyor. Haya sıyrılmış, inmiş öyle bir öyle yüzsüzlük ki her yerde. Ne çirkin yüzler örtermiş meğer o incecik perde. Ne yüz çirkin yüzler örtermiş meğer o incecik perde. Aziz dostlar, bugün hani az önce dedim ya, toplumda bazı insanlar var. Örtülü olmayı gericilik, yobazlık olarak görür ama açılmayı, saçılmayı yani hayasızlığı bir medeniyet olarak göstermeye ve bu manada algı yapmaya çalışır. Bu hususta da bir şair der ki böyle kimselere, medeniyet dedikleri açmak ise iffet ve arı, herkesten medenidir Afrika yamyamları. Herkesten medenidir Afrika yamyamları. Dostlar, aziz kardeşlerim, unutmayınız ki vücudun maddi yönden vücudu ayakta tutan ruhtur.
Ruh gitti mi vücut ayakta durmaz. Vücudu ayakta tutacak, maddi yönden diri tutacak, ayakta tutacak ruhtur. Ama vücudu manevi yönden ayakta tutacak da hiç şüphesiz ki hayadır. Haya, ahlak, edeb sıyrılıp gittiği zaman değerli kardeşlerim, işte ondan sonra o kişinin maneviyatı ölecek, ölüyor demektir. O kişinin toplumda, toplum nezdinde değeri gidiyor demektir. Aziz dostlar, edeb ve ahlak yönünden dedim ya, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bize en güzel bir örnektir. Ümmeti Muhammed içerisinde de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bu edeb ve haya yönünden ona en çok benzeyen, haya denilince, ahlak denilince ilk akla gelen kimse hiç şüphesiz ki Hazreti Osman Ezzin-Nureyn radıyallahu anh Efendimiz'dir. Bir gün Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir mecliste sahabeyle oturuyorlardı. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanı başında insan suretinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a gelmiş ve mecliste oturmakta olan Hazreti Cebrail de vardı. Hazreti Osman radıyallahu anh Efendimiz meclise şöyle giriverince Cebrail aleyhisselam ayağa kalkıverir. Buna sahabe-i kiram böyle teaccüp eder biraz. Daha sonra sorarlar. Ya Resulallah, siz bir başka kimsenin başka kimseye ayağa kalkılmasına pek rıza göstermezsiniz, hoşnut olmazsınız. Osman Ezzin-Nureyn niçin meclise girdiği zaman, evet, niçin onun için siz ayağa kalktınız ya Resulallah diye sorunca Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, Ela estahyi mimmen yestahyi minhul melaike. Ben meleklerin haya etmiş olduğu bir kimseye karşı nasıl haya etmem? Aziz dostlar, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın evet haya ve edeb yönünden mükemmel ve bu hususu en güzel bir şekilde temsil eden sahabesi, üçüncü halife, iki kızını evvel zamanda vermiş olduğu bir sahabe, iki kızı da vakti saatinde vefat edince Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ona o kadar değer veriyor, ahlakından dolayı onu o kadar seviyor ki ona diyor ki iki kızı vefat ettikten sonra bir kızım daha olsa ya Osman sana verirdim diyor. Değerli kardeşlerim, haya asla pısırıklık veya korkaklık değildir. Haya, haya tevazulu olmaktır. Haya doğru sözlü olmaktır. Haya insanların gönlünü alabilmektir. Ahlak.
vesaire, edeb, bunlar değerli kardeşlerim çok önemli değerlerdir. Ama unutmayınız ki her şeyden önce haya utanmaktır, arlanmaktır. Aziz kardeşlerim, yine şair bu hususu ne güzel dile getirmiş. Şu şiirle beraber bugünkü sohbetimizi nihayete erdirmiş olalım. Edeb bir tacımış nuru hüdadan, giy ol tacı, kurtul her beladan. Evet, edeb bir tacımış nuru hüdadan, giy ol tacı, kurtul her beladan. Cenab-ı Hak evladı iyalemizi de en güzel bir şekilde, edepli ve ahlaklı bir şekilde yetiştirebilmemizi nasip eylesin. Rabbim hayasızlıktan bizleri de, bütün ehli iyalimizi de hıfz-ı emanında daim eylesin. Okumaya çalıştığımız hadis-i şeriflerin, ayet-i kerimelerin gereğince yaşamamızı Rabbim cümlemize nasip eylesin. Yarın ahiret gününde en faziletli değer, mizanda en ağır gelecek olan şeyi unutmayınız ki güzel ahlaktır, güzel ahlaktır buyuruyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Allah'a emanet olunuz değerli kardeşlerim. Kalın sağlıcakla. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.